Konya Büyükşehir Belediyesi, Konya'da kabak çekirdeği üretiminin en çok yapıldığı Çumra ve Seydişehir'e kabak çekirdeği eleme tesisi kazandırdı. Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, kabak çekirdeğinde üretim kapasitesi yüksek ilçelerimize kurduğumuz beş bin ton kapasiteye sahip kabak çekirdeği eleme tesisi üreticimize büyük kolaylık sağlıyor. Büyükşehir olarak Konya'da tarımın kalkınması için üzerimize düşeni yapmaya devam edeceğiz dedi. Eleme tesisiyle işleri kolaylaşan ve geliri artan üretici de her zaman çiftçi dostu olan Başkan Altay'a teşekkür etti. Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, Büyükşehir Belediyesi olarak özellikle kırsal bölgelerde üretimin artması için önemli çalışmalar yürüttüklerini ifade etti. Bu kapsamda kabak çekirdeği üretiminde Konya'da ilk sırada bulunan Çumra'dan sonra Seydişehir'e de kabak çekirdeği eleme tesisi kazandırdıklarını belirten Altay, Konya'mız genelinde yıllık yedi bin dört yüz kırk iki ton kabak çekirdeği üretiliyor. Çumra'da üç bin dokuz yüz, Seydişehir'de bin altı yüz doksan, Altınekin'de ise iki yüz elli ton kabak çekirdeği hasadı yapılıyor. Büyükşehir olarak üretim kapasitesi yüksek ilçelerimizdeki üreticilerimizin işini kolaylaştırmak amacıyla Çumra ve Seydişehir'e kurduğumuz beş ton kapasiteye sahip kabak çekirdeği eleme tesisi üreticimize büyük kolaylık sağlıyor. Ayrıca tesisler sayesinde üreticinin ürünü daha kolay işleyebildiğini vurgulayarak Başkan Altay şöyle devam etti. Bu kapsamda hibe edilen kabak eleme tesislerinin yüksek temizleme, ayıklama sayesinde işçilik ve zamandan tasarruf edilirken sınıflandırma ve tasnifleme özelliğiyle de Çumra ve Seydişehir ilçelerimizde bölgenin kalkınması, yurt içi ve yurt dışı pazarda ekonomik değerin artırılması milli ekonomiye katkı sağlıyor. Ayrıca kabak eleme tesisleriyle gerek elek değişimleri yapılarak ay çekirdeği, arpa, buğday ve baklagiller elenerek işçilik, kaliteli ürün ve maddi açıdan üreticilerimize büyük kolaylık sağlanıyor. Büyükşehir olarak Konya'da tarımın kalkınması için üzerimize düşeni yapmaya devam edeceğiz dedi.
Arpa, nohut sezona göre yağlık ayçiçeği ve sezonu gelince çerezlik ayçiçeği ve çerezlik kabak çekirdeklerinde temizleme, kavrulmaya ve paketlenmeye hazır bir şekilde tesisimiz elemenin yanında hafif tane ve taş ayırıcı e, makinalarıyla beraber tüm çiftçilerimize, üyelerimize hizmet vermektir. Daha önce bölgemizde eleme yok idi. Çiftçilerimiz Konya'ya, Karaman'a e, mevcut olan dışarılara gidiyor idi. Makineden gayet memnunuz. Bölgemize bir hizmet verildi. Başkanımıza çok çok teşekkür ederiz bu konuda bizlere yardımcı olduğu için.
Belediyenin bize verdiği desteklerden biri eleme tesislerinden çok şahane bir destek gördük.
Önceden arkadaşlar vardı burada, onlara gidiyorduk. Şimdi burası olunca diğer memnun olduk. Başta Konya Büyükşehir Belediye Başkanımıza, Çumra Belediye Başkanımıza ve Birlik Başkanımız İlhami Başkanımıza çok teşekkürler ederiz.